Meridyen terapiye tanıştığımda yeni yeni kendimle tanışıyordum, yeni yeni buluşuyordum. İnsan nedir, insan nasıl oluşuyor, insan duygularına nasıl sahip oluyor? Bu sorularım zaten beni bu yola sevk etmişti. Dışarıdan bir müdahaleyle insan nasıl bu kadar hızlı iyileşebiliyordu? Bir gümüş eldivenler, bir cihaz ve sırtına sadece uygulama yaparak bedeninde çok ciddi bir değişim olabiliyordu. Nasıl olabiliyordu? Biz nasıl bir varlıktık? Biz nasıl oluştuk? Bize yapılan ufak bir müdahalelerle biz hayatımızı nasıl şekillendirebiliyoruz? Hayatımızda aksi gidenleri nasıl yoluna koyabiliriz? Hayatımızda bazı şeyler neden aksi gidiyor? Bu soruların cevabını uzun soluklu eğitimler, uzun soluklu yolculuklarla çok şükür yavaş yavaş bulmaya başladım. Ve bulduğum kadarıyla da sizlere aktarmak istiyorum. Çok güzel bilgilere sahip oldum. Sadece meridyen terapi değil, insanın bedeni, ruhu, zihni, her şey bir bütün. Sadece bir tanesini ele alarak çalışamayız. Sadece bilinçaltı çalışması yaparak o kişiyi şifalandıramayız. Onun beslenmesi, onun nefesi, onun bedenindeki enerji akışı, onun meridyen kanallarındaki, çakralardaki enerji akışı, her şeyle bir bütün insan. Tek bir parça değil, bütün bakmak lazım, resmi bütün görmek lazım. Bu bilgilere aldığım eğitimlerle sahip oldum. Çin tıbbı felsefesini araştırdığımda aslında hayat ve doğa bize her şeyi anlatıyor. Sarı İmparator kitabında çok güzel bilgiler zaten var. Bunlarla ilgili araştırmalara devam ediyorum. İçine daldıkça öyle güzel mucizelere şahit oldum ki bunu bütün dünya duysun istiyorum. Elimden geldikçe bu şifayı insanlara anlatmaya çalışıyorum. Birçok hastalıktan muzdaribiz, birçok ruhsal sorundan muzdaribiz. Aslında bunların hepsinin sebebi bedenimizdeki enerjilerin dengesizliği. Bu cihaz ne yapıyor? Ne oluyor ki bu kadar hızlı etki yapıyor? Araştırmalarım sonucu Çin tıbbına, hatta Uygur Türklerine kadar uzandığını gördüm. Çok eski kadim bilgilere dayanan meridyen kanallarına yapılan müdahalelerin teknolojiyle birleşmiş hali aslında bizim şu an yaptığımız. Eskiden de bu yöntemle insanlar şifalanıyormuş. Nasıl yapıyorlarmış? Ya akupunktur, ya baskı, ya ovalama. Bu hatlara, yani meridyen hatları dediğimiz hatlara bir şekilde dışarıdan uyarı yapılarak kişinin hem ruhuna hem bedenine katkı sağlayacak şifanın dolaşmasına vesile oluyorlarmış. Şimdi ne olmuş? Çin tıbbı bütün bu kadim bilgileri almış, bir cihazın içine toplamış, gümüş eldivenlerle ve biyofrekansla birleştirerek bu kanallara frekans vererek kanalların açılmasını sağlamış. Bu da bedenin çok hızlıca hareket etmesini, hızlıca yaşam enerjisine kavuşmasını sağlayarak bütün bedenin kendi iyileştirme gücüyle yeniden iyileşmesini sağlayan bir terapi hali almış.
Bu terapi gerçekten çok ruhsal ve bedensel katkı sağlayan bir terapi. Bedenimizdeki enerjiler dengelendikçe, çi enerjimiz aktifleştikçe enerji olarak da daha enerjik oluyoruz. Daha mutlu, daha keyifli, daha şanslı oluyoruz. O yüzden daha yüksek frekanslı olayları kendimize çekiyoruz. Bizim frekansımız ne kadar düşerse, biz ne kadar kendimizi yorgun, bitkin, halsiz ve tatsız hissedersek hayatımıza girecek olan olaylar da aynen o tatta olur. Çünkü biz bir radyo gibi frekansız bir yayın yapıyoruz ve bu yayın neyle uyumluysa, yaydığımız frekans hangi duyguyla, hangi olayla eşleşiyorsa biz o olaylarla bütünleşerek onu hayatımıza çekmiş oluyoruz. Bir mıknatıs gibi. Güzel bir hafta sonu için 23, 24, 25 Ağustos'ta hem ruhunu hem de bedenini şifalandıracak, farkındalığını artıracak, hayata dair sana birçok bilgi katacak güzel bir etkinliğimiz var. Şile'de düzenleyeceğimiz bu etkinliğimiz 2 gece 3 gün sürecek. Ruhunu ve bedenini şifalandırmak, bu dünyanın bize verdiği yüklerden bir nebze de olsa kurtulmak istersen bu kamp tam sana göre. Bu kampın amacı meridyen terapiyle insanları buluşturmak. Hem eğitimimiz olacak hem de çalışmalarımız olacak. Eğitimimiz şöyle: meridyen terapi uygulamasını yapan, bu konuda kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız için hem temel eğitim hem de üst seviye eğitim olarak bölümler halinde eğitimler düzenlendiği gibi ayrıca bu konuyla hiçbir ilgisi olmayan, sadece ruhunu ve bedenini şifalandırmak isteyen danışanlarımız, arkadaşlarımız, katılanlarımız için ise şifa çemberleri, ses meditasyonları, meridyen terapi seansları, tim seansları, bireysel seanslar ve spiritüel alanda birçok söyleşilerin olduğu güzel bir hafta sonu bekliyor. Bu kampın amacı aslında meridyen terapi ile birçok kişiyi buluşturmak, tek bir seansında bile o vücudundaki etkiyi birçok insana ulaştırabilmek. Bir seansta bile bunu anlayabileceksiniz ki kamp boyunca aldığınız meridyen terapi seansları sayesinde kampa girdiğiniz ve çıktığınızdaki fotoğrafınızda bile değişiklik olacağını tüm kalbimle inanıyorum. Çünkü bunca zamandır deneyimliyorum ve deneyimlerimin karşısında da hala hayretler içinde kalıyorum. Çünkü tek bir seansa giriyor danışanımız. Öncesinde fotoğraf çekiyoruz, sonrasında bir fotoğraf çekiyoruz. Tek bir seanstaki halinde fizyolojik bedeninde gözle görülür çok ciddi farklar oluşuyor. Bunlarla buluşturmak istiyorum. Tek seansta uykuya nasıl kalite kattığını göstermek istiyorum. Sonra standlarımız da olacak. Kendi ürünleri, doğal ürünlerini yapan arkadaşlarımızın standlarından doğal ürünlere sahip olabileceksiniz. Salu tahtası deneyimleri, Timus kolyesinin deneyimi, sonra bilinçaltı söyleşileri, enerji çalışmaları, spiritüel çalışmalar, ruhsal çalışmalar, Bununla beraber biraz farkındalık, biraz enerji çalışmaları, ruhsal arınmalarla birlikte arınma kampı olsun istiyoruz. Bu kamp herkese şifa olsun, bütüne katkı olsun, bir festival tadında bir kamp olsun istiyoruz. Umarım herkese şifa olur, bütüne katkı olur, isteyenlere ilim olur, isteyenlere şifa olur. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.